Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 29.976 dolarlarda pozitif anlamda yükseliyor. Bitcoin'in aslında yükselişiyle ilgili bir video çekmiyorum şu anda arkadaşlar. Bitcoin'in felsefi yapısına önem vermemiz gerektiğini bir kez daha altını çizerek anlatmak istiyorum. Baktığımız süreç içerisinde Bitcoin çok pozitif, Bitcoin yükseliyor. 29.977 dolarlarda 30.000 dolarlara dayandığını görüyoruz. İşte Bitcoin uçuyor kaçıyor mantığından uzak kalmanın gerektiğini ve Bitcoin'in düştüğünde de Bitcoin bitiyor mantığından uzak kalmamız gerektiğinin altını çiziyorum. Bitcoin çok kıt ve değerli bir varlık arkadaşlar. Bitcoin dijital anlamda altın olarak yorumlansa da altından daha değerli bir ürün. Hem teknolojik anlamda hem parasal yapıda paranın ne olduğunu, aslında paranın bir kağıt parçasından ibaret olmadığını her defaatle anlattık. Kanalı sıkı takip eden arkadaşlarımız paranın ne olduğunu artık çok iyi biliyor. Kanala yeni gelen arkadaşlarımız için çok kısa bahsedeyim. Para saklanabilir, para çabuk taşınabilir, para ıslanmaz, nemlenmez, yırtılmaz özelliklerine sahip olan değer saklama aracı, takaslıkta, bölünebilirlikte kolaylık sağlayan ve mal varlığımızı, mal değerimizi kolayca nakil etmeye yarayan araca biz para diyoruz. Günümüzdeki para bile arkadaşlar para evrimini tamamlamış değil. İşte geçmiş dönemlerde balina dişleri, balina kemikleri, boncuklar, taşlar vesaire gibi kumlar ve özellikle tuz uzun yıllardır para olarak kabullenmiş. Nemlenme, ıslanma, yok olma gibi özelliğinden tuzun arkadaşlar para birimi olmayacağını zaman içerisinde yok olup gittiğini görüyoruz. Günümüze en hızlı gelen para birimlerinden birisi altın ve gümüştür. Bunlar hala günümüzde çok değerli ürünler olsa da sanayide ve iletkenlikte özellikle gümüş kullanılsa da arkadaşlar bunlar aslında birer para birimi özelliklerini de kaybettiğini görüyoruz. Değer saklama aracı olarak altın, gümüş mutlaka kullanılacaktır. Fakat Bitcoin bunların önüne geçecektir arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde hep beraber göreceğiz. Neden? Çünkü altın çok bölünebilir özelliğe sahip değil. Paranın daha demin dedik ya bölünebilir, taşınabilir, saklanabilir özelliği en önde olması lazım. Bitcoin bunların hepsini taşıyor ve Bitcoin arkadaşlar özellikle bölünme bölgesinde, saklama ve kaybolma bölgesinde oldukça istikrarlı ve güven sağlıyor. Bölünme bir Bitcoin arkadaşlar 100 milyon adete bölünebiliyor. Yani Satoshi'lere bölünüyor. Yani Satoshi Nakamoto'nun buradan da esinlenip ismine bir pay verdiği Satoshi, bir Satoshi Bitcoin'in 100 milyonda biri oluyor arkadaşlar. Para konusunu Başka bölümlerde daha detaylı konuşacağız. Bitcoin 30 bin doları da geçer, 40 bin doları da geçer arkadaşlar. 25 bin dolar beklentimi biliyorsunuz ki operasyon düşümüyle bu mümkün olabilir. Yalnızca Bitcoin uçmaya hazır diye her videoda söylüyorum. Tekrarına bir operasyon düşümü zorlayıp elimizden malları ucuz almaya çalışacaklar. Vermemekte ısrar etmenin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. O zaman arkadaşlar fiyat değil de Bitcoin'in biraz daha felsefi yapısına odaklanalım hızlıca. Baktığımız süreç içerisinde arz şoku yakında mı diye OKEx, Binance, KuCoin, sonrasında Gate.io, Coinbase gibi borsaların ürünlerinde, yani borsalarda sunulan Bitcoin ürününün arz şokuna değinelim. 2020 yıllarında %16 olan borsadaki Bitcoin sayısı 2023'te %11.60'a kadar düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Burada zaten Bitcoin'in arzının yeterince kısıtlı olduğunu, 21 milyonla kısıtlı olarak dünya çapında da işte dünyanın 0,000 bilmem 3'te yüzdelik olarak insanların talep etmesi halinde dünyada zaten birçok insanın bir Bitcoin'e sahip olması bile çok mümkün olmuyor arkadaşlar. Bu süreç içerisinde yapı zaten kendi kıt ve borsalarda bir Bitcoin tutan 1 milyon adet sayısını geçtiğinden dolayı ürün zaten zamanında alıp hard disklerde saklama, disklerde saklama özellikleriyle kaybolan, alıp vefat eden ve buradaki miras bölgesinde devredilemez özelliğinin burada belli yasa çerçevesindeki düzenlemelere tabi olmadı. Borsalardaki etkinlikler, yasa süreci hala devam ediyor. Yani miras olarak Bitcoin'in aktarılmaması da arzının iyice kısıtlanıyor. Örnek verecek olursak Ahmet 10 tane Bitcoin aldı. İşte kenara koydu, vefat etti, ailesinin haberi yok, miras olarak alamıyor. Bitcoin sonsuza kadar orada kayboluyor. Sadece şifresini bilen, zaten güvenliği en üst seviyede olmasından dolayı burada arkadaşlar çok önemli olarak arzının tekrarında sistematiksel açıdan geri döndürülemez bir şekilde kilitlendiğini görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da oldukça Bitcoin'in her bölgede arzının iyice kısıldığı ve arz şokuyla Bitcoin büyük bir patlama muhakkak ilerleyen dönemlerde yapacaktır. Bundan dolayı kripto paralarda portföy yaparken Bitcoin mutlaka olmalı ve altcoin'lerde Bitcoin'den sonra muazzam yükselişler sergileyecektir. PayPal haberine geçmek istiyorum arkadaşlar. Önemli bir ödeme ağı olan PayPal, internet üzerinde çalışan online ödeme sistemi PayPal USD Yani dolar arkadaşlar PYUSD, yani PayPal'ın stabil coin'i olan blockchain sistemine entegre olan bir stabil coin, stabil ürün ürettiklerini burada arkadaşlar ilk soru, akla gelen sorulardan birisi USDT, yani Tether dediğimiz Tether şirketin USDT stabil coin'i ne olacak? PayPal çok önemli bir şirket olmasından dolayı acaba USDT'yi sallayabilir mi? Tether şirketini sallayabilir mi? Birçok nakitli olan arkadaşlarımız ve ben de arkadaşlar USDT olduğumu söylüyorum. Tahtını sallayamaz arkadaşlar. USDT bu piyasanın park aracı, en önemli limanlarından birisi. 85 milyar dolarlık market cap değeriyle parmak ısırtarak ilk 5'te olmayı her zaman başarıyor. Bundan dolayı arkadaşlar en güvenilir para birimi Tether olmaya devam edecektir. Burada arkadaşlar şu mantığı da kaçırmayalım. PayPal dünyanın en önemli ödeme ağı olarak kabul edilen birçok şirkette anlaşma ve gönderim sistemi TPS'lerle uğraşan bir şirket olmasından dolayı da arkadaşlar dünyanın kullandığı bir sistem, dünyanın kullandığı entegre olmuş büyük şirketler buraya akın ettiğini çok rahat bir şekilde görüyor ve gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu da çok önemli bir konu ve dipnot olduğunu söylemek istiyorum. Burada yani şirketler akın akın blockchain ve bitcoin'lere, kripto paralara geldiğini görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer konuda Binance El Salvador'daki ilk tam lisans kripto para borsası oldu arkadaşlar. Kripto borsası onaylandı. Gördüğünüz gibi birçok bankanın entegrasyon çalışmaları oluyor. Binance'da, El Salvador'da zaten biliyorsunuz ki El Salvador'un resmi para birimi Bitcoin oldu arkadaşlar. Bunu ilk yapan ülkelerden birisi, sonrasında silsileli bir şekilde birkaç tane daha domino taşı etkisiyle ülkeler Bitcoin'i para birimi olarak kabul etmeye başladı. Bu domino taş etkisi devam edecektir arkadaşlar. Bitcoin'in ekosistemini anlayan, teknolojisini gören ve çok önemli teknoloji şirketleri de bu işe girdiğini her geçen gün görüyor ve daha iyi anlıyoruz arkadaşlar. Yani buradan da anlayacağımız üzere Bitcoin muazzam bir ürün olduğunu büyük teknoloji dev şirketleri ve devlet büyükleri de bunu görerek her geçen gün giriş adımlarını hızlandırıyorlar. Bizlere yapmamız gereken en önemli ataklar arkadaşlar Bitcoin portföyde, Ethereum portföyde bulundurarak kripto para portföyümüzü çeşitlendirerek sabırla yatırım yapmamız gerekiyor. İstanbul zamanında arkadaşlar 1960'lı 1970'li yıllarında bomboş taşı toprağı altın denilerekten gelinse de arkadaşlar işte belli başlı en önemli yerlerde bile çok büyük araziler alınabiliyordu. Taş toprağı altın deyip yatırım yapanlar kimi bir kısımda ne diyordu?
Bomboş İstanbul'dan bir şey olmaz gibi çok değerli gözükse de arkadaşlar kimi kısımda her zaman karamsarlık vardı. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi alıp yatırım yapanlar bugün İstanbul'un kaymağını yiyor arkadaşlar. Kripto paralarda özellikle Bitcoin'de bu kesinlikle uzun vadede yatırım yapıp da kaybedilecek bir ürün olmadığını altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Teknoloji açısından, parasal mantık açısından, değer açısından, enflasyon açısından, deflasyonist yapısı açısından muazzam bir ürün olduğunu her bölgede görebiliyoruz arkadaşlar. Demem o ki kıt bir varlıkla uğraşıyoruz. Bitcoin çok kıt. Bitcoin her geçen gün daha da kıt oluyor. Kaçınılmaz arz talep dengesi dünya ticareti döngüsünden dolayı muazzam bir yükseliş olacaktır. Lütfen arkadaşlar ürünlerinize sahip çıkın, balinalara kaptırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle beğeni ve yorum yapmayın ki beğeni ve yorum yapmayı unutmayın ki YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.